Bugünlerde iti kopuğu sapığı türedi etrafta. Çok dikkatli olmak lazım ha.
Aa, niye? Manyaklar dikkatsizlere mi saldırıyormuş?
Evet efendim.
Ya.
Dikkatsizler sapıkları daha çok cezbediyormuş. Tövbe tövbe tövbe. Sabah sabah senin salaklığın üstünde ha.
Merak etme. Sapığa manyağa karşı en iyi önlemi ben bulup aldım.
<laughs> O nedir ayol?
Bayıltıcı sprey. Bunu saldırgan sapığa doğru tutup sıktın mı anında bayılıyor.
Ha, demek öyle. Güzel. Ver bakayım sen onu bana bende kalsın.
Aa ne oluyor? Ah, Ay anne inanmıyorum. Burada gencecik körpe kızın dururken sapıklar sana mı saldıracak sanki?
Ay niye saldırmasınlar yani? Ben saldırılmayacak kadın mıyım? Terbiyesiz.
Ah, dikkat et. Telefon sapığı olabilir.
Alo buyurun. Ah, ah sen miydin canım? Ee, ne var ne yok? E, Bir şeyler var mı? Aa, güzel. E, o halde vakit tamamdır. Düğmeye basıyoruz. Tabii anladım anladım canım. Tamam tamam.
Anne, sen hangi ülke adına çalışıyorsun?
Aman saçmalama. Ne ülkesi? Ne diyorsun sen Allah aşkına? Allah Allah. Bana bak sen sabahları artık adam akıllı tuhaf olmaya başladın ha.
Asıl tuhaf olan sensin anne. Düğmeye basıyoruz ne demek? Nedir bu gizemli telefon konuşmaları bakayım? Ha?
Ay ne olacak canım? Tabii ki abini evlendirme konuşmaları. Yani ben Cazibe Hanım'a rica etmiştim abine gelinlik bir kız bulsun diye. E sağ olsun o da araştırıp bulmuş bana ona haber veriyordu. Yürü hadi yürü beni konuşturma da gidelim hadi.
Tamam öyle demiyorsun ki.
Abin evden çıkmadan kızı götürelim hadi yürü.
Tamam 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 tamam. Tamam, tamam konuştuğum falan yok.
Yürü konuşma çabuk ol hadi.
Mazhar! Uyan artık. Bak sevgili hayalet karın Ruhsar geldi. Mazhar! Eh, her zamanki gibi sen kaşındın canım. Ay canıma değsin.
Ruhsar, Ruhsar bu ne? Ruhsar bu ne?
Oh, çok iyi oldu.
Ruhsar bu ne? Aman yarabbim bu ne? Ay bırak, bırak beni. Bırak Allah yarabbim bırak. Ruhsar bıraktı. Ruhsar bıraktı beni. Ruhsar yok et şunu. Yok et şunu. Yok etsene kız şunu gülüyorsun oradan. Allah bırak beni be.
Anlıyorum. Ay. Üf anne, bence boşu boşuna uğraşıyoruz abime kız ayarlamaya. Bak ben söyleyeyim, o bugünlerde hiç evlenme havasında değil.
<laughs> Aman efendim rica ederim. Abin zaten ne zaman evlenme havasında oldu ki? He?
E o zaman niye boş boşuna bekliyoruz burada? Niye uğraşıyoruz?
E kızım sen uğraşmazsan ben uğraşmazsam nasıl çıkar sonra abin gibiler evlilik masasına ha? He? Aa. Arşimettin Bey. Arşimettin Bey.
Menkıbe Hanım?
Evet evet tabii ya. Ben menkıbe. E yani vallahi maşallah Arşimettin Beyciğim siz hiç değişmemişsiniz. Yalnız biraz saçlarınız kırlaşmış o kadar. <laughs>
E olacak o kadar. Siz de pek değişmemiş.
Aa, teşekkür ederim.
Bu güzel kızımız da küçük o yaramaz Firdevs mi yoksa?
Evet evet Arşimettin Beyciğim. İşte o küçük Firdevs büyüdü. Yaramazlıkları bıraktı böyle oldu.
Ay, pek de güzel olmuş maşallah. Allah bağışlasın. E, evlenmelik kız olmuş artık.
Ah ne güzel söylediniz. Bunu bir de annem anlasa.
Ee, bizimle bir kahve içmez miydiniz Arşimettin Beyciğim?
Niye olmasın?
Buyurun buyurun efendim. Ee, anlatın bakalım görüşmeyeli neler yapıyorsunuz?
Efendim ben Amerika'ya yerleştim.
Ha.
Orada oturuyorum. Kozmetik alanında çalışıyorum, yeni buluşlar yapıyorum.
Buluşlar mı? E, hayırdır ne gibi buluşlar bunlar?
Ee, kokular, deodoranlar, güzellik kremleri falan işte.
Ya çok ilginç. E, kim bilir neler icat ediyorsunuzdur.
Bir sürü şey icat ediyorum. Ama laf aramızda şu ara çok gizli bir buluş üzerinde çalışıyorum.
Ciddi misiniz?
Çok ciddiyim. Bir parfüm üzerinde çalışırken tesadüfen çok etkileyici bir parfüm yaptım. Bakın. Bu parfümü kime sıkacak olursanız anında hemen aşık oluyor.
Ya. E peki erkeklerde de etkili oluyor mu bu?
Evet, yaptığım deneyler doğru yanıt verdi. 50 erkek fare üzerine denedim. <laughs> 50'si de aşık oldu.
Peki farelerin aşık olduğunu nereden anladınız?
Çok kolay. 50'si de yemeden içmeden kesildi ve öldüler. Ancak aşk bir canlıyı bu hale sokar. Değil mi Menkıbe Hanımcığım?
<laughs> evet haklısınız. Vay canına. İnanılır gibi değil. Yani demek o parfümü kime sıkarsanız o kişi anında size aşık oluyor öyle mi?
Evet ama karışımım tam olarak tamamlanamadı. Bazı ufak tefek sorunlarımız var. Ama onu da yakında halledeceğim. Mesela sarışınları etkilemiyor. Onların saç ve ten renklerine ilacım etkili olamıyor. Ama yakında onu da gidereceğim merak etmeyin.
E, peki nasıl gidereceksiniz?
Parfümün içine sadece Türkiye'de ender bulunan bir bitki ilave etmem gerekiyor. Zaten Amerika'dan da onun için geldim. Bitkinin adı Pulenium testaratus. Ağrı Dağ lalesi.
Şey, Menkıbe Hanım, tuvalet için izin isteyebilir miyim sizden?
Aman rica ederim Arşimettin Beyciğim izin sizin buyurun efendim.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ay yürü kalk.
Anne ne yapıyorsun?
Kes sesini kes. Ay, bana bak abim bu parfüm sayesinde bu sefer kesin evlenecek. Yürü yürü.
Anne bu yaptığın çok ayıp.
Konuşma yürü.
Çok ayıp.
Yürü yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık ruhsarcığım ölmemiş. El.